9 Ocak 2026'da Oğlak Burcu'nda bu sinodiye başlayacak 19 dereceden. Trump'ın 6-12 aksını çok hareketlendiriyor.
Evet.
Bu da çok zorlayıcı gözüküyor. Ve enteresan bir şey olmuştu. Terazi Burcu'nda bu döngü başladığında 2021'de önce Putin, Vladimir Putin, sonra tam döngü biterken 7 Ekim 2023 tam akrebe geçecek Kasım'da geçmeden Benjamin Netanyahu tam onun güneşinin üzerine doğru yaklaşırken o bir savaş başlattı. Dolayısıyla bu döngü çok hareketli bir döngü olduğu için yine bu 9 Ocak'ta yaşanacak yeni döngünün Vladimir Putin'i de özellikle çok etkileyeceğini, çünkü Mars Oğlak'tayken ilk savaşı başlatmıştı ve harekete geçmişti. Yine onun böyle bir mücadeleye girişeceğini, kendi toplumunu, kendi ne derler bugüne kadar getirdiği sistemi korumak adına biraz daha acımasızlaşabileceğini düşünüyorum. Orta Doğu için de yine alimlerin söylediği, evet, Satürn Koç'a geçecek ve Koç Yahudiye, Lübnan, işte Yahudiye diyor şu anki İsrail'in bulunduğu yer, Filistin, efendim İran, buraları çok etkiliyor. Dolayısıyla burada bir yapılanma kaçınılmaz gözüküyor. Ve çok eski bir kaynakta okumuştum ben bunu. Daha böyle Arap alimlerin yazdığı bir kaynaktı. 10 sene falan oluyor. Çok dikkatimi çekmişti.